Ukrayna Geçici Devlet Başkanı Alexander Turchinov Rusya tahriklere son vermesi çağrısında bulundu. Ukraynalı muhalif lider Petro Poroshenko'nun Kırım Özerk Cumhuriyeti'nin başkenti Akmescit'teki yerel parlamentoya yapmak istediği ziyaret ise Rusya yanlısı bir grup tarafından engellendi. Alexander Turchinov Kırım'daki krizin tırmanmasından dolayı Rusya'yı suçladı.
Нас на військовий конфлікт.
Onlar bizi askeri bir çatışmaya sürüklemek için tahrik etmek istiyor.
Відпрацьовується
Bizim aldığımız istihbarat bilgilerine göre onlar Gürcistan'da Abhazya'da uyguladıkları senaryoyu yine burada hayata geçirmek istiyor.
аналогічний Я до президента Путіна
Ben kişisel olarak Başkan Vladimir Putin'e seslenip imzaladığı anlaşmalara saygı göstererek tahriklere derhal son vermesini ve özel Kırım'dan birliklerini geri çekmesini istiyorum.
в межах підписаних угод.
Gelişmeleri bölgede yerinden izleyen Euronews haber ekibi, Kırım Özerk Cumhuriyeti'nin başkenti Akmescit ve Rus filosunun üssü olan Sivastopol kentleri arasında hareket halinde çok sayıda Rus zırhlı aracını görüntüledi.
Quindi questa volta i mezzi militari russi hanno chiari segni di identificazione.
Bu bölgede Sivastopol'den gelip Akmescit istikametine yol alan Rus bayraklı askeri zırhlı araçlarla karşılaştık.
Sono diretti da Sebastopoli sulla strada che va verso Simferopoli, ma non sappiamo quale sia la loro destinazione, non ce l'hanno voluto dire.
Ancak bu zırhlı askeri araçların tam olarak nereye gittiğini bilmiyoruz.
Sergio Cantone, Euronews, Bakhchisarai.